Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız dolar kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi QuickBuy U S D T arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden şimdi dostlar ilk önce kayıt olmadan öncesinde sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi dil seçeneği mevcut. Yani buradan dil seçeneğini Türkçe olarak değiştirebilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sonrasında sizlerden bir tane e-posta adresi, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında iki tane para çekme şifresi ve davetiye koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de on dolarlık bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Sonrasında dostlar bu sitenin amacı şu şekilde. Burada yani görmüş olduğunuz gibi farklı farklı V I P seviyeleri var. Ve sonrasında bu V I P seviyeleri de sizlere farklı şekillerde görevler sağlayarak yani kazanç elde etmenizi sağlıyor. Mesela birinci paketin içeriğine baktığınız zaman bu paketin fiyatı on beş dolar dostlarım, yani zaten sizlere on dolarlık bir bonus veriyorlardı. Siz beş dolar daha yatırdığınız zaman V I P biri aktif hale getirmiş olacaksınız ve sizlere günlük olarak da elli centlik bir kazanç sağlamış olacak. Yani on gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Sonrasında ikinci paketin içine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı kırk beş dolarmış dostlarım ve sizlere günlük kazancı ise bir dolar seksen sent. Sonrasında otuz gün boyunca çalışacak ve otuz günün sonunda da toplamda sizlere yüz sekiz dolarlık bir kazanç sağlamış oluyor. Sonrasında V I P üçün içeriğine baktığınız zaman da bu paketin fiyatı yüz on dolarmış dostlarım ve sizlere günlük kazancı ise üç dolar altmış sent. Bu pakette sizlere bir ayın sonunda yani otuz günün sonunda toplamda üç yüz yirmi dört dolarlık bir kazanç sağlamış olacak. Zaten dostlar bu arada zaten yani minimum çekim tutarı da elli sent. Yani elli sente ulaştığınız zaman da paranızın tamamıyla çekme hakkına sahipsiniz. Yani herhangi bir sizlerden işlem ücreti de talep etmiyorlar. Bu açıdan da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi farklı farklı paketler var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki paketleri satın alabilirsiniz. Ben de zaten şu anda V I P bir aktif hale getirdim dostlarım ve sizlere yani canlı bir şekilde görev tamamlayarak çekim işlemini göstereceğim. Şimdi buradan herhangi bir ürünün üzerine tıklıyoruz. Ve sonrasında sunmak kısmına bastığınız zaman da otomatikman yani bu şekilde görevi tamamlamış olacaksınız. Ve bana şu anda elli centlik bir kazanç sunmuş oldu. Sonrasında eğer siz yatırım yapmak isterseniz buradan benim kısmına gireceksiniz ve şarj etmek kısmına basmanız gerekiyor. Sonrasında zaten otomatikman U S D T adresleri çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oralardan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Çekim işlemi ise şu şekilde dostlar. Buradan geri çekilme kısmına basacaksınız. Ondan sonrasında tabii ki ilk önce sizlerin buraya U S D T adresinizi eklemeniz gerekiyor. Yani yatırım ya da çekim yapmadan öncesinde mutlaka bunları girmeniz şart. Şimdi o yüzden ben Binance T R hesabıma giriyorum ve buradaki U S D T adresimi kopyalamam gerekiyor. O yüzden şu anda cüzdan kısmına girdim. Sonrasında buradan U S D T yazıyorum arama butonuna. Sonrasında buradan yatırma kısmına bastım ve burayı tabii ki T R C yirmi olarak seçmemiz gerekiyor. Sonrasında onayla kısmına basıyorum ve adresimiz otomatikman çıktı. Bu adresi kopyaladım ve tekrardan siteye giriş yapıyorum. Sonrasında ağ adresi kısmına bu adresimizi yapıştıracağız ve güvenlik şifresi de zaten siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreye girmeniz gerekiyor. Ve gönderme kısmına bastığınız zaman da otomatikman görmüş olduğunuz gibi yani U S D T adresimizi bağlamış olduk. Ve sonrasında ilk seferde herhangi bir miktar çekin ve ikinci seferde minimum para çekme tutarı iki dolar diyor dostlarım. Yani bunu da dikkate almanızda fayda var. Şimdi isterseniz sizlere çekim işlemini göstereyim. Miktar kısmına sıfır nokta elli yazıyorum. Ödeme şifresi de siz siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi tekrardan gireceksiniz. Ve göndermek kısmına bastığınız zaman da otomatikman zaten çekmiş olduğunuz miktar hesabınızdan sistem üzerine aktarılmış olacak. Ve ödeme kanıtını da sizlere detaylı bir şekilde birazdan göstereceğim. Sonrasında dostlar burada takım kısmı var ve burada görmüş olduğunuz gibi üç seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on üç oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde altı ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde üçlük kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve üst kısımda da görmüş olduğunuz gibi zaten sizlerin referans bağlantınız otomatikman çıkıyor. Buradan da referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında görev kısmına geldiğiniz zaman da yani sizlerin elde etmiş olduğunuz görevleri burada detaylı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Ondan sonrasında şarj etmek, geri çekilmek kısımlarını detaylı bir şekilde zaten göstermiştim. Ve sağ alt tarafta da görmüş olduğunuz gibi müşteri hizmetleri simgesi var. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan direkt müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Ondan sonrasında tekrardan siteye giriş yapıyorum. Dostlarım görmüş olduğunuz gibi şu anda çekmiş olduğumuz miktar hesabımızdan sistem üzerine aktarıldı. elli centlik bir çekim talebinde bulunmuştuk ve hiçbir kesinti olmadan anında hesabıma geldi. Yani, e, ödeme konusunda bir sıkıntınız olmasın, anında zaten hesabınıza geliyor. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.